O zaman bunu da koydum. Gözümün nuru canım benim. <laughs> Vallahi. <laughs> Ulan var ya. Ulan var ya bunu istiyorum bunu abi. Bunu istiyorum. Onu da ben basayım o zaman. <clears throat> Hadi bakalım. İçimizden ne geçiyorsa dedik. Ben düz bir adamım, böyle koydum abi 1-2. 1-2 koydum. 1-2'ye birazcık yürüyeceğiz. Ah be, Allah kahretmesin be. Olsun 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 olsun. Güzel bir upgrade oldu bence. Baktığın zaman bir parçamızı tamamladık abi. Satılan bir şeyimiz yok. Güzel güzel temiz oldu kanka. Şimdi harcadığımız ne harcadık? 150-200'e mi harcadık? Burada iki tane şeyimiz var. Sizin onar emleri geri vereceğim. Orada tamamız zaten. Dur. Eyvallah kardom, sağ ol. Teşekkür ederim. Güzel oldu, güzel oldu. Güzel oldu. Ayaklık geçse zaten yıkılırdım ya. Ayaklığımız geçseydi yıkılırdım. Gerçekten yıkılırdım. Tamam derdim yani. Ayaklık geçseydi <clears throat> bu iş tamam derdim ya. Vallahi. Setimizi basmış olurduk abi. Yani bu bile kanka, ben bir tane bile yani bir ihtimal içimde vardı da. Baş üstüne tamamdır. Merak etme kanka, ben teslim edeceğim. Benle kumara başlayan arkadaşları tekrar ayarlayacağım ben. Şimdi bir tane ben dedim bir tane basarız da ikiyi beklemiyordum kanka. Bakalım bir şöyle bir yapalım.